Merhaba arkadaşlar, merhaba Inkscape severler. Gelin bu Inkscape dersimizde 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımıza yönelik olarak çeşitli logolar hazırlayalım. Bu logoları hazırlarken Inkscape programının da araçlarını tanımış oluruz. Bu arada hepimizin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun, nice 100. yıllara diyerek gelin dersimize geçelim. Bildiğiniz üzere Cumhuriyetimizin 100. yılını kutluyoruz. İsterseniz burada bir 100 sayısını oluşturalım. Öncelikle elips aracını aktif hale getirelim. Shift ve kontrole basılı bir şekilde orantılı bir çember elips oluşturabiliriz. S'ye basarak seçim aracına geçelim. Ctrl D'ye basarak buradaki çemberden bir tane daha çoğaltabiliriz. Geçici bir şekilde rengini değiştirebiliriz. Sonrasında yine Shift ve kontrole basılı bir şekilde köşedeki araca tıklayarak bunu küçültebiliriz. Bu şekli küçülttükten sonra isterseniz rengini beyaz olarak değiştirebilirsiniz. İsterseniz yol araçlarını kullanarak buradaki nesneden kurtulabilirsiniz. Hemen yol menüsüne gelelim. Burada fark diyelim. Dikkat ederseniz ortadaki nesneyi silmiş olduk. Sonrasında Ctrl D'ye basarak bu nesneden bir tane daha çoğaltabiliriz. Kontrole basılı bir şekilde bu nesneyi diğer nesneyle eşit hizada olacak şekilde sağ tarafa taşıyabiliriz. İsterseniz gelin şimdi bir rakamını oluşturalım. Bunun için dikdörtgen aracını kullanabiliriz. Şu şekilde bir dikdörtgen oluşturalım. Ardından bunu buradaki çemberlerin sol tarafına taşıyabiliriz. Bundan kontrole basılı bir şekilde bir tane daha çoğaltalım. Çoğalttıktan sonra bunu bir miktar küçültebiliriz. Sonrasında üzerine bir kere daha tıklayıp bunu bir miktar döndürebiliriz. Evet. Ardından bunu diğer nesnenin üzerine doğru getireceğiz. Biraz yakınlaşalım. Bakın bunun ucunun diğer uçla birleşmesini istiyorsak hemen burada yapışma aracını, snap aracını aktif hale getiririz. Ve sonrasında diğer uçla birleştiririz. Ardından her ikisini beraberce seçip yol menüsünden bunları birleştirebiliriz. Artık ikisi tek bir nesne haline gelmiş oldu. Snap aracını tekrardan serbestçe hareket ettirebilmek için kapatabiliriz. Buradaki bir rakamının rengini de pratik bir şekilde değiştirebiliriz. Renk seçici aracını aktif hale getirelim ve buradaki çemberlerden birine tıklayalım. Buradaki bir nesnesinin rengini de diğerleriyle aynı renge kavuşturmuş olduk. Şimdi gelin buradaki nesnelerin tümünü hizalayalım. Bunun için hizalama araçlarını kullanacağız. Şöyle kontrole basılı bir şekilde fare tekerleğini geriye sürükleyip buradaki çizimden uzaklaşalım. Hepsini beraberce seçelim. İsterseniz bunları ortalayabilirsiniz yatay eksende merkez aracıyla.
Eğer sıfırların buradaki birin zemininde olmasını isterseniz alt kenarları hizalayla bunu yapabilirsiniz. İsterseniz sahneye yıldız da ekleyebilirsiniz. Inkscape'in yıldız oluşturma aracı oldukça pratiktir. Buna tıklayalım. Köşelerin 5 olmasına dikkat edelim. Burada yıldız çizimini pekala rahatlıkla yapabiliriz. Şöyle birazcık yakınlaşalım. Bakın yıldızın buradaki alt bölümünde bir kontrol noktası vardır. İsterseniz düzenleme aracını alalım. Kısa yolda N'dir? Buradan yıldızın kalınlığını ve inceliğini belirleyebilirsiniz. Şimdi buradaki nesnemiz seçiliyken tekrardan rengini renk seçiciyle değiştirebiliriz. İsterseniz buradaki yıldızı da istediğiniz alana konumlandırabilirsiniz. Yeniden hizalama da yapabilirsiniz. Bu ikisini beraberce seçip örneğin ortalayabilirsiniz. Inkscape ile isterseniz çok kolay bir şekilde ay yıldızı da tasarlayabilirsiniz. Tekrardan bir çember oluşturalım. Orantılı bir şekilde. Bunu şöyle bir miktar aşağı taşıyalım. Bu çemberden bir tane daha kopyalayabiliriz. Ctrl D'ye basarak geçici bir şekilde farklı bir renk belirleyelim. Sonrasında bu nesneyi Shift ve Ctrl'e basılı bir şekilde orantılı olarak küçültebilirsiniz. Ve ardından yine Ctrl'e basılı bir şekilde sağ tarafa taşıyabilirsiniz. Dilerseniz sadece Shift'e basılı bir şekilde orantılı olarak buradaki şekli düzenleyebilirsiniz. Böylece dikey bir düzenleme yapacaktır. Örneğin ikisini beraberce seçelim bu hazırlamış olduklarımızı. Sonra tekrardan yol menüsünden fark ile bir kesişim oluşturabilirsiniz. Ardından yıldızı da istediğiniz alana taşıyabilirsiniz. Yine iki nesneyi de beraberce seçip bunları da ortalayabilirsiniz. Yukarıdaki nesneleri silelim isterseniz. Bunu bir miktar yukarı taşıyabiliriz. Dilerseniz bunun arka tarafına bir zemin de oluşturabilirsiniz. Böylece bayrağımızı da tasarlamış olursunuz. Tabi buradaki tasarımlarım kabaca, sizler bayrak ölçeğini kullanarak çok daha profesyonel çalışmalar yapabilirsiniz. Evet, bunun rengini de şöyle beyaz yapalım. Ardından S'ye basarak seçim aracını aktif hale getirelim. Buradaki ay yıldızımızı seçelim. Bunları seçimi en üste çıkar aracıyla en üste çıkartabiliriz. Ve sonrasında yukarı taşıyabiliriz. Dilerseniz ay yıldız nesnelerini de gruplandırabilirsiniz. Sonrasında bunları da orantılı bir şekilde ölçeklendirip kontrole basılı bir şekilde istediğiniz yere taşıyabilirsiniz. İsterseniz renkleri de ters çevirebiliriz. Buradaki ay yıldıza beyaz rengini verelim. Arka plana da kırmızı rengi belirleyebiliriz. Yine dilerseniz bunları da ortalayabilirsiniz. Evet, gelin tasarımlara devam edelim isterseniz. Bundan bir tane çoğaltalım.
Şöyle geçici olarak bir renk belirleyebiliriz. Evet. Örneğin burada tekrardan yoldan fark ile bunları keselim. Ardından buradaki hilali de Ctrl D ile kopyalayalım. Kontrole basılı bir şekilde sağ tarafa taşıyabiliriz. Sonrasında bunu yatay bir şekilde çevirebiliriz. Ardından yıldızı da bu tam olarak iki hilalin ortasına alabiliriz. Evet, şu anda dikkat ederseniz orta tarafta bir sorun var. Burayı dilediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Evet, düzenleme aracını aktif hale getirelim. Şöyle şu şekilde ortalayabiliriz. Benzer bir rengi de yine belirleyebiliriz. Evet, dilerseniz bir miktar daha yıldızı büyütebilirsiniz. İstediğiniz yöne de çevirebilirsiniz. Tasarımlarda fikirler tamamen size ait olacaktır. Ardından tekrardan sol tarafa bir rakamını ekleyip tasarımınızı zenginleştirebilirsiniz. Sadece bu ortadakileri seçip bunları gruplandırabilirsiniz ve daha sonrasında bunları alta hizalandırabilirsiniz. Evet, gelin tasarlamaya devam edelim. Yeni bir çember oluşturdum. Bundan bir tane Ctrl D'ye basarak çoğaltalım. Bunu çoğalttıktan sonra şöyle sağ tarafta bir yerde tutabiliriz. Evet, tekrardan bundan bir tane çoğaltacağız. Evet, orantılı bir şekilde küçültelim. Sarı bir renk belirleyebiliriz. İkisini beraberce seçip yoldan fark ile bunu sıfıra dönüştürebiliriz. Sonrasında sağdaki nesnemizi seçelim. Bunu da yine tekrardan hilale dönüştürelim. Bir tane çoğaltalım. Geçici bir renk belirleyelim. Evet, sonra sağ tarafa doğru kaydırabiliriz. Yine shift'e basılı bir şekilde yatayda şekillendirme yapabilirsiniz. İkisini beraberce seçip tekrardan yol fark ile hilale dönüştürebilirsiniz. Tabii ki buradaki tasarımlar yineleyeyim çok ideal değil. Sizler ölçüleri ayarlayarak çok daha profesyonel çalışmalar yapabilirsiniz. Şimdi buradaki hilali Ctrl D'ye basarak tekrardan çoğaltabiliriz. Buna geçici bir renk belirleyelim. Sarı olabilir. Sonrasında bunu sürükleyip sol tarafa doğru taşıyabiliriz. Evet. Örneğin şu şekilde olabilir. Sonrasında sol taraftaki nesneyle beraber seçelim. Yol menüsünden bölümü seçelim. Bakın şu anda buradaki bölümü silecektir. Daha doğrusu ayıracaktır. Sonrasında buradaki hilali sol tarafa sürükleyebilirsiniz. Evet, ardından tekrardan buradaki grubu çözelim. Buradaki hilali Ctrl D'ye basarak çoğaltalım. Şuraya bir yere taşıyabiliriz.
Ve dilediğimiz gibi döndürüp tasarımımızı tamamlayabiliriz. Evet, yeniden üçünü beraberce seçip ortalayabilirsiniz. Evet, yukarıdaki biri de isterseniz kopyalayalım. Bunu da şöyle aşağıya taşıyabiliriz. Şöyle hepsini beraberce seçip şuraya taşıyalım. Burada bunları beraberce ortalayabiliriz. Hepsini beraber seçip isterseniz tekrardan gruplandırıp yine beraberce seçip birin alt kısmına hizalayabilirsiniz. Ve diğer değişiklikleri de pekala yapabilirsiniz. İsterseniz bu nesneyi de küçültebilirsiniz. Tabii ki burada küçültme yaptığımız zaman nesnenin şeklinde de değişiklikler olacaktır. İsterseniz buradaki düğümleri düzenleyerek daha farklı şekillendirmeler oluşturabilirsiniz pekala. Evet. Şöyle bir bakalım. Hiç de fena değil. Dilerseniz tabii ki alt tarafı da bir miktar şöyle sağ tarafa doğru taşıyabilirsiniz. Burada tasarım fikirleri tamamen sizin hayal gücünüzle sınırlıdır. İsterseniz bu logonun içini bir fotoğrafla da doldurabilirsiniz. Bunun için dosya menüsünden içe aktarla içeri bir ortam dosyası aktaralım. Evet, ben sahneye Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bir fotoğrafını ekledim. Bunu bir miktar daha şöyle büyütebiliriz. Ve sonrasında arka plan olarak bunu belirleyebiliriz. Evet, bunu şöyle yukarıya doğru taşıyabiliriz. Bakalım, fotoğrafı biraz daha büyütebiliriz. Burada iyi bir ayarlama yapmamız lazım. İç kısımda atamızın yüzünün belirgin olması önemli. Şöyle ikisini beraberce seçip sonrasında nesne menüsünden kırpmadan set clip ile bir kırpma yapabiliriz. Dikkat ederseniz şu anda logonun iç kısmında atamızın da fotoğrafı bulunmakta. Sizler dilerseniz renkli fotoğraflar da kullanabilirsiniz. Elbette çok daha farklı ve iyi çalışmalar yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Umut ediyorum bu ders sizler için faydalı olmuştur. Sonraki Inkscape derslerinde görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın, hoşça kalın.